Arkadaşlar bu sizlerle arkadaşlar yeni bir videoyla da karşınızdayım arkadaşlar. Bu sizlerle arkadaşlar yeni bir PUBG Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Öncelikle arkadaşlar artık X Recorder'dan videoları çekmeyeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık telefonun kendi özelliğiyle çekiyorum. Şu anda arkadaşlar videomuza geçelim. Öncelikle kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Ve geçelim arkadaşlar şimdi Livik videomuza. Arkadaşlar bu arada farklı videolarımı çekmemi istiyorsanız VS, ne bileyim WoW ya da ne bileyim ev videosu falan, ev vlog videosu yorumlara yazarsınız arkadaşlar, yani yorumlar açık. Şimdi arkadaşlar geçtik abi. Bu arada arkadaşlar video kalitesi artacak herhalde diye tahmin ediyorum. Videonun kalitesi artar inşallah. Siz de beğenilerinizi, abonelerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Artık bir 50 aboneye ulaşalım. Bakalım. Şöyle atlayalım arkadaşlar. Şöyle dümdüz şekilde gidelim. Bayağı da adam geliyor arkadaşlar yine. Ben şurayı kaptırmak istemiyorum ya. Harbiden buraya adam umarım inmez. İnmedi. İnerse de zaten alırız diye düşünüyorum. İndi vallahi, alamayacağız. Ya ne ara silah çekiyorsun ya? Ben anlamıyorum ki ne ara silah çekiyorsun? Ya ne ara çekiyorsun silah ya? Git ananı bacını bilmem ne ettir. Neyse arkadaşlar orayı mahvettik. Adamlar yamyam gibi mübarek. Krabgras'a gidelim. Krabgras. Biraz sıkıntılı yer ama atlayalım. Adam indi. Vallahi adam indi.
Bot değil arkadaşlar, gerçek. Orada da bir tane gerçek var. Ama kaçırmak istemiyorum yalnız ya. Umarım gitmez oradan. Cam basmam lazım arkadaşlar acilen. Adam bir anda indi arkadaşlar. Orada da bir adam var. Şu araba alma yerinin orada. Pusuyor mu bilmiyorum. Bir adam daha indi. Ya bunların hepsi benim canım gibi yapıyor ya. Acil kit bulmam lazım ya. Bu böyle bandajla çok uzun sürüyor, olmuyor. Canımı hep biri yapıyorlar arkadaşlar. Kit kit, vallahi kit lazım. Sağ olasın yani. Hemen şurada orkidimizi basalım. 2 kill aldık, güzel. Nerede adam vardı? İleride bir yerde de biraz loot yapmam lazım. Bu lootla onu alacağım pek sanmıyorum o yüzden. DP alalım ya, ne yapalım. AK bulursak AK alalım. DP yoksa iyi bir silah değil. Buralarda umarım gezmiyorlardır onlar. Acaba o bot muydu arkadaşlar? Gerçek de olabilir de. Bakayım şöyle bir gidelim. Şu tarafta bir yerdeydi zaten. Doğru duracak hali yok. Sağıma da bakmıyorum ama. Tam bu taraftaydı abi. Canım biriken gelse miydim acaba? Neyse arkadaşlar, ileriden şuradan adam sıkıyor. Hemen oraya gidelim araba alıp. Gerçek bu arada onlar. Adamı fight'a direkt alsak mı, kafa atalım ya. Orada. Nara geldi bu.
Molotof atsam atabilir miyim? Bomba çekti. Biraz uzaklaştım. Adam indi, Allah belanızı vermesin. Abi adam indi. Rush atacak bunlar bana ya. En kötü botu alalım. Bunlardan abi olmaz. Çok kötü yerdeyim zaten. Ölürsem ölürüm. Arkadan geleyim. Şuradan gelelim arkadaşlar. Önce arkadan saldırın. Burada bir yerde olması lazım. Ay sıçayım ya. Hemen gördü beni. Onlar nerede ya? Arkadaşlar cehennemin dibine gitmiş onlar vallahi ya. Arkadaşlar biz bayıldık. Çağrı bekleyeceğiz, yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar 3 numara. Hemen gidelim arkadaşlar, lootumuzu alalım. 20 kişi kaldı abi. Sıkıntı yok. Hemen gidelim. Bayağı da uzakmış ya. Hemen gidelim abi. Ananı avradını. Dolu ora. Ne edeceğiz? Arkadaşlar arkamızdan vurulabiliriz. Dikkatlice gidelim. Önde adam var. Umarım bomba gelmez.
Beni alamaz ya. Attık. Abi alana öldük ya. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.